Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere terazi burçları için Temmuz ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, terazi burçları aşkta, işte, sağlıkta neler var bakalım. Arkadaşlar bir kısır döngü, yani bu nedir? Devamlı tekrarlanan aynı şey. Yani birisine sanki siz bir fırsat veriyorsunuz, devamlı şans veriyorsunuz. Bu kişi bunu kullanamıyor. Yani siz de izin verdiğiniz için hep aynı şeyleri yaşıyor gibisiniz. Devam edelim. Bunu kime yapıyorsunuz? Bunu bir arkadaşınıza mı, sevdiğiniz aklınızdaki kişiye mi, eşinize mi? Yani kime yapıyorsanız ona göre dinleyin. Hani bu kişi alışmış böyle davranmanıza. Hani kabul etmişsiniz, hep gelmiş, gitmiş ya da kafasına göre davranmış. Siz müsaade ettikçe de bu kısır döngü olmuş. Yani arkadaşlar aynı şeyleri yaşamanızın nedeni buymuş. Şimdi giden birisi olmuş, tekrar gelecek demek istiyor bakın. Ama artık siz değişin. Önceki gibi olmamanız gerekiyor. Yoksa aynı şekilde yine kırar gidermiş. Evet canlarım benim, değişim şart diyor bakın. Sizi üzen kişiler kim ise evet devamlı aynı şeyler tekrarlanıyorsa artık değişim buralarda şartmış. Terazi burçları. Şimdi pişmanlık enerjisi var karşı tarafta, sizi üzen bu kişide ama şöyle de görünüyor. Tamam, pişman oluyor, özrünü diliyor ya da yaklaşım yapıyor, sonra yine aynı şey yaşatıyor. Yani bundan bir ders çıkarmıyor bu insan arkadaşlar. Ne yapmanız gerek? Sizi kaybetme korkusunu iyice bu kişiye vermeniz gerek. Cevap dahi vermeyin. Dönen birisi olursa şu sıralar. Yani ama bak dediğime uyumlanıyorsanız, devamlı aynı şey yaşatan birisi ise bu. Tamam mı canlarım? Evet, devam eden beraberliklerde bir soğukluk var ama düzelecekmiş arkadaşlar. Konuların üzerine gitmemek lazım diyor bakın. Çünkü başkaları yüzünden eğer ki tartışıyorsanız bunlara da fırsat vermemeniz gerekiyormuş. Çünkü mutsuzluğunuzdan beslenen çevrenizde fırsatçılar var arkadaşlar. Kimseye fırsat vermeyin. Beraberliklerinizi çok dillendirmeyin, özellikle bu hafta. Yani beraberliklerinizi çok göz önüne çıkartmayın. Bazılarınız ayrılmış, ayrılık yaşamış ya eşinizden ya aklınızdaki kişiden. Keskin bitişler var burada. Hani bana haksızlık yaptı dediğiniz durumlardan dolayı ayrılıklar yaşanmış. Ama bu kişi de pişman. Sizi bu şekilde kaybettiği için bakın mesela buralarda da adalet yerini bulmuş. Ama duyacaksınız, duymadıysanız da duyacaksınız. Sizin bir para sevinciniz olacak, elinize bir para geçecekmiş. Bu bir satışla alakalı bir durum gözüküyor. Ne elinizden çıkartmak istiyorsanız bununla alakalı bir sevinme olacak.
Ayrıca değer görmek istediğiniz, göremediğiniz durumlar hissediyorum. Burada bir kalp kırgınlığınız var. Bu ailenizden birileriyle olabilir. Yani ya da dengeyi kuramayan bir durumlar var arkadaşlar. Yani birileri bir denge kuramıyor. Anneniz, babanız olabilir. Sizin aranızdaki konular neyse biraz ailesel durumlar, buralarda sıkıntılar hissediyorum. Dengeyi kuramamaktan dolayı. Bunu da yapanlarınız aile büyükleriymiş arkadaşlar. Hani böyle göründü. Sakin kalmakta fayda var. Birine davranan diğerine farklı davranıyormuş. Artık bu konular neyse bu da aranızda sorunlar yaratıyormuş. Bunu yapan da büyüklerinizdenmiş. Bana böyle gösterildi bu durum. Boğazınızda yanmalar olabilir, mide ağrıları çekenleriniz var gibi ya da mideye dokunan bir şeyler var arkadaşlar. Bu sıralar bunlardan şikayetiniz olabilir. Çok baş ağrınız var gibi ya da çok sık başınız ağrıyacak bu sıralar. Düzensiz uyuyanlarınızı görüyorum. Uyku halleriniz bozulmuş. Bu da odaklanamamanıza sebep oluyor ya da enerjinizin düşmesine neden oluyormuş. Biraz üzerinizde ağırlık var arkadaşlar ve keyfiniz yok gibi. Sıcaklardan da olabilir. Arkadaşlar bu sıralar çok sıcak var. Enerjiniz bundan da düşük gibi. Biraz da yaşanmışlıklar sizi yormuş. Umudunuz kalmamış. Artık uğraşmak istemiyorsunuz kimseyle. Ama hiçbir şey sizin peşinizi bırakmıyor gibi. Geçmiş geçmişte kalmıyor arkadaşlar. Biten durumlar tekrarlanacak. Giden bir sevgili varsa gelir. Giden bir arkadaş varsa, küslük varsa gelir. Yani geçmişler gündeme gelecekmiş işte. Ondan dolayı da size bu fırsatlar verilecek. İçiniz doluysa konuşun. Yani rahatlamak istiyorsanız dile getirin. Yine kabul etmezseniz de etmeyin ama konuşmakta fayda varmış bu küslüklerde. En azından bilinçaltınız rahatlar ya da siz konuştukça daha iyi hissedersiniz kendinizi. Çünkü içinize atmışsınız. Bazılarınız gerçekten çok sık tekrarlıyor geçmişi. Kafada çok sık tekrarlıyor ve bu durum mutsuzluğunuza ve ön yargılı olmanıza da neden oluyormuş arkadaşlar. Şimdi engel konuları var. Sosyal medyadan engellendiyseniz, birisi bunu yaptıysa sevdiğiniz bir insan ya da arkadaşınız açacak bu engeli ya da ara ara açıyor, merakı da varmış. Sizle alakalı bir meraka da girecek. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bir şeyleri çok üst üste yaşatan birileri varsa hayatınızda lütfen bunları tekrar almayın hayatınıza. Dinleyin, içinizi rahatlatın ama tekrar almayın. Yoksa kısır döngü hep devam eder ve mutsuz olan siz olursunuz. Ama bunu daha yeni ayrıldıysanız da konuşun, dinleyin derim ben size. Açıklamasını yapın. Barışmak isterse de barışırsınız. Hani açıklamasını dinleyin.
Evet canlarım benim, bir miras durumunuz var. Bu durum bir türlü çözülmüyor diyorsunuz. Yani ya da çözülmeyecek. Anneden kalma, babadan kalma olabilir. Ya da buralarda bir haksızlık yapılıyorsa size böyle düşünüyorsanız da bunlar dile gelecek, konuşulacak gözüküyor. Size birisi haksızlık yaparsa kendine döner arkadaşlar. Bilinçli bir şekilde yapılıyorsa. Burada adalet yerini bulur yani. Bu konuda içiniz rahat olsun. Ve uykularınız çok böyle karışık olacak. Anlam veremeyeceksiniz. Böyle size bir şeyler anlatılmak istenecek sanki rüyanızda. Biraz hisleriniz kuvvetlenmiş, biraz böyle sezgileriniz açılmış iyice. Her zamankinden daha fazla kuvvetli olacak bunlar. Ve bunlar işaret olarak rüyanıza gelebilir. Size bir şeyler anlatılmaya çalışılıyor gibi. Bunları araştırın arkadaşlar. Yani neyi görüyorsanız, neyi üst üste görüyorsanız ya da bu rüyaları anlam veremediğiniz rüyaları araştırın. Ne işaretler alıyorsanız bir bakın. Bir yere gideceksiniz. Bu yerde biraz kalmak isteyeceksiniz. Bu tatil amaçlı olabilir. Doğa ortamları çok çıkmış, köy de olabilir. Ama burada belki de kiminiz buradasınız ya da döneceksiniz. Gidiş dönüş yolları diyor bakın. Doğa ortamları size iyi geliyor arkadaşlar. Yeşil alanlar, böyle su enerjisi, deniz olabilir, havuz olabilir. Havalarda sıcak, yani bu ortamlarda olanlarınız çok olacak. Kiminiz tatil amaçlı, kiminiz kısa süreli bir izin süresinde de bunu yapmak isteyebilirsiniz. Evet bakın, karamsarsınız. Yakınlarınızda bir sorun var arkadaşlar. Anlaşamamışsınız ya da bir dedikodular var, kulağınıza geliyor. Birilerine gardınızı almışsınız. Soğukluk yapıyorsunuz. Hak etmedim diyorsunuz. Bu kişinin de kulağına gidecek bu duyduğunuz şeyler. Evet. Ve bu lafı kim ortaya çıkarıyorsa o kişiyle soğuk olacak bu kişi. Hani kendinde suç bulmayıp diyen kişiye kızacak gibi. İşte ben buraları anlamıyorum. Malzeme veriliyor, sonra da söyleyen kişiye kızılıyor. Olmaz arkadaşlar. Siz buralarda bir sessizliğinizi koruyun, geri çekilin, sessiz kalın. Hiçbir şey yapmayın. Yani duyduğunuz bilinsin. Siz güçlü taraf olacaksınız çünkü. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. O kişi kendisi zaten adım atar ya da bu durumu açıklamak ister. Açıklamak istemiyorsa da yine böyle sessiz kalıyorsa da hiç üzerine gitmeyin. Daha iyi sizin için. Size yanlış kişiler gösteriliyor. Evet arkadaşlar, ikili davranan insanları da göreceksiniz bu hafta. Yanlış yapan kişiler de olursa, yalan da olursa önünüze gelecekmiş canlarım. Rahat olun bu konularda. Kimse sizden gizli bir şey yapamazmış bu hafta ya da gizli olan durumlarda, sizden gizlenen konularda bu hafta ortaya çıkar görünüyor.
Evet, bir nafaka konusu var sanki, bir yerden bir alacaklısınız. Düzenli alamadığınızdan dolayı belki bir davanız var. Bunlar sonuçlanacak iyi anlamda. Ve özlem duyduğunuz, göremediğiniz kim varsa arkadaşlar, bunlarla alakalı gelişmeler olacak ve bu özlem gidecekmiş artık. Kimi göremiyorsanız, evliyseniz, ayrıldıysanız çocuğunuzu mu göremiyorsunuz ya da kime özlem duyuyorsunuz ya da çok sevdiğiniz bir insandan ayrıldınız, tartışma, kavga oldu, onu mu özlediniz? Bu gibi durumlar söz konusu olacak ve bir yemek ortamı var. Birisiyle baş başa bir yemek yiyeceksiniz, teklif alacaksınız. Bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Hayatınıza birisi girmek isteyecek, kalbiniz boşsa bu da doğru bir hamle olacak arkadaşlar. Eğer fırsat verirseniz. Bu kişi hayırlı bir kişi olarak görünüyor burada. Tanımaya çalışın derim. Evet, iş konuları çok gündemde. İş konularında bereketiniz artacak. Yeni bir işe girmek istiyorsanız olumlu ya da iş yerinden çıkmak istiyorsanız birazcık sabırlı olun arkadaşlar. Acele etmeden bu süreç yaşansın diyor bakım. Acele ederseniz yanlış yapabilir misiniz? Yani bekleyin, fırsatları değerlendirin diyor size bakım. Ve hayırlı kararlar alacaksınız. Muhabbet kuşu muhabbetlerinizi arttıracak. Sohbet alanlarınız çok genişleyecek bu hafta ve kendinizi biraz daha iyi hissedeceksiniz, rahatlayacak mısınız? İçinize hiçbir şey atmayın arkadaşlar. Salın gitsin. Sizi bunaltan ne varsa düşüncelerinizde biraz bunlara ihtiyacınız var, rahatlamaya ihtiyacınız var. Salın gitsin. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.